Bir kaza geçirdim. Ben buraya yakın oturuyorum. Senin ne işin var burada?
Karşılıklı durup sohbet mi edeceğiz böyle? Bu benim için büyük ilerleme olur.
Sana zarar vermek istemezdim.
Ben kendi kendime zarar verdim. Seçimlerimi en baştan yanlış yaparak zarar verdim. Ama geçti. Her seferinde etkin daha da az olacak. Beni hasta eden şeyleri hatırlamayacağım bile günün birinde.
Bunu nasıl isterim bilemezsin.
Telefonda sana söylediklerimi hatırlıyor musun?
Hiç unutmayacağım ki.
Neden? Neden? Hep bu soruları sordum. Bunca yaşanan sıkıntıya değdi mi bari dedim.
Yaşamadan bilemezdim.
Doğru. Yaşadık gördük hepimiz.
Ceyda ile evlendim.
En iyisi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar sohbet yeter.
Seni gördüğüme sevindim. Hoşça kal.
Peki anladım. Teşekkür ederim. Geri zekalı.
Oğlum, telefonda söyleme sen de. Karşılıklı geldiğin zaman konuşursun. Seni gördükleri zaman belki daha etkili olur. Hemen reddetmezler.
Yok anne yok. Masa başı bir iş bulamayacağım gibi görünüyor.
Hadi çık biraz hava al istersen, ha, kafan dağılır.
Dışarı çıkmak da para. Dün babamın verdiği 50 lira bitti.
Bugün de bendensin o zaman.
Yok yok istemem.
Oo, yanında dursun. Senden aldıklarıma sayarsın.
Benim sizden aldıklarım ne olacak? Bir türlü yerine koyamadıklarım.
Yavrum, her şey yoluna girecek, üzme kendini. Hadi, çık dolaş azıcık, hadi annem.
Gelirim birazdan.
Tamam.
Alo? Aa, merhaba Nuri Nisa teyze, nasılsınız? Bir saniye veriyorum. Hoşça kalın. Nuri Nisa Hanım.
Cevriye, kız nerede kaldı ya?
Gelmedi mi?
Hayır. İnsanlar 2 dirhem bir çekirdek geldi, kız hala yok ortada.
Eli kulağındadır Nuniş'cim anca.
Tamam, ayıp olmasın insanlara.
Merak etme kardeşim, birazdan tamamdır.
İyi, oyalayayım biraz daha.
Tamam canım, ara beni de. Fikret nereye, al şunu.
Dursun yanınızda, çocuklar geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Fikret abla.
Nasılsın Fikret abla?
İyiyim tatlım. Hadi geçin.
Deniz.
Merhaba babaanne.
Nasılsın babaanne? Nasılsın babaanne?
Ay durun, çekilin hadi ay. Ne işin var senin burada?
Ne demek ne işin var?
Okuldan sonra hani Nunişlere gidecektin? İnsanlar bekliyor, gözün kör olmasın.
Gitmek istemedim.
Bana bak, şimdi alırım ayağımın altına. Kız sen beni rezil mi edeceksin? Yürü git, bekliyorlar çabuk.
Bir dakika. Nereye yolluyorsunuz Deniz'i?
Seni ilgilendirmez, ben torunumla konuşuyorum. Deniz, hemen değiştir üstünü de git. Hadi beni dinle.
İstemiyorum babaanne.
Babaannene karşı mı geliyorsun? Nuniş teyzene ayıp olacak diyorum. Hadi bir koşu git de gel, hadi kızım.
Ya lütfen ısrar etme. Kimseyle tanışmak istemiyorum ben.
İnanmıyorum Cevriye Hanım. Deniz'i bizden habersiz görücüye mi çıkaracaktınız yoksa?
Canım Nunişlerden bir şey almaya yollayacaktım.
Oğlan annesiyle Nuniş teyzeler de beni görmek için bekliyormuş.
Bir görüşsünler tanısınlar dedim, ne var? Kısmetine engel olma çocuğun. Deniz hadi kızım hadi.
Babaanne, neden anlamak istemiyorsun? Ben koca filan istemiyorum. Okuyacağım ben daha.
Ha, ondan sonra da koca beğenmezsin. Çok bilmiş kadını sevmez adamlar, ben sana söyleyeyim.
Deniz. Sen odana git bakayım. Çocuklar hadi siz de üzerinizi değiştirin, ben geliyorum birazdan.
Sizi uyardım. Bu konu çok hassas bir konu.
Parmağını öyle gözüme gözüme sallama bir kere.
Deniz daha çocuk. Onun evlenmeyi düşünmesi için daha çok yılı var. Bir kez daha bu konu açılırsa.
Ne yaparsın? Taralos.
Mutfakta kek hazırladım, sizi bekliyor.
Gitmiyor musun şimdi Deniz?
Ablam evlenmeyecek daha değil mi? Gitme sakın bir yere.
Saçmalamayın. Bir yere gittiğim yok.
Aman canın isterse. Kısmetini küstürürsen çok pişman olursun sonra. Ben sana söyleyeyim.
Bize biraz izin verir misiniz beyler?
Tamam. Tabii gel Caner.
Ay ne diyeceğim ben bu kadına şimdi? Deniz diyorum.
Neden daha önce bana söylemedin diyeceksin.
Neden söylemedin?
Ne bileyim. Aslında biraz merak ettim beni isteyen kim diye.
İstersen tanışırsın. Babanın da izni olursa arkadaş olursunuz isterseniz. Tanırsınız birbirinizi. Ama evlilik için, birine söz vermek için çok erken. Önce kendi yolunu çiz bakalım.
Üniversiteyi bitirmeden hayatta evlilik falan istemem.
İstemediğin sürece kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Bu konu kapanmıştır.
Çıkar çıkmaz iş bulamayacağım biliyordum ama arka arkaya bu kadar ret cevabı alınca canım sıkıldı haliyle. Ama yılmadım tabii. Her kapıyı çalacağım.
Bana bak, senin ehliyetin var mı?
Var.
Taksicilik yapar mısın?
Olur tabii de.
Bak, bizim mahallenin taksi durağında Hakkı abi vardır. Durağın sahibi. Bunun 8 tane falan arabası var. Hepsi de bir şoförde. Gece çalışanlardan bir oğlan askere gidiyormuş. Geçen gün yerine birini bakıyorum falan diye söylüyordu. Gece çalışmayı gözüne alıyorsa bir konuşalım istersen.
Gece çalışmak daha da iyi olur belki de. Gündüz de işim olabilir.
Olur valla. Gidip şartları konuşuruz.
Tamam, ne zaman?
Kahveni bitir gidelim. Ha ama bak, önce bir babanla konuş istersen. Yani şimdi ben işinize müdahale etmiş olmayayım.
Ne demek canım? Babam memnun olur.
Gece işi de zordur söyleyeyim de.
Biz ne zorluklar gördük.
Eyvallah, hadi o zaman. Oğlum.
Efendim abi.
Geliyorum ben yarım saate.
Tamam abi. Bir çay versene.
Hadi.
Leyla?
Aa, ne haber?
İyilik. Dikişleri teslim ettim. Geliyorum.
İyi. Ben de iş görüşmesinden geliyorum.
Nasıl geçti?
Tuhaf. Saçma sapan bir adam çıktı karşıma. CV'mi soracağına cep telefonumu soruyor, düşün.
Pislik.
Tuhaf bir gündü.
Geçmiş olsun.
Geçti.
Bugün size uğradım dikişleri almak için. Şevket evdeydi.
Ne yapsın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.